Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Temarinu, alıştırmalar. Vahid, bir. İkra vektub. Oku ve yaz. Vahid, bir. Muhammedun dalibun kadimun. Muhammed eski bir öğrencidir. İsnan, iki. Ezâliker raculu muderrisun cedidun. Şu adam yeni bir öğretmen midir? La, hayır. Huve tabibun cedidun. O yeni bir doktordur. Selâse, üç. Hâzâ dersun sehlun. Bu kolay bir derstir. Erba'a, dört. Abbasun tacirun şehirun. Abbas ünlü bir tüccardır. Hamse, beş. Bilalun mühendisun kebirun. Bilal büyük bir mühendistir. Sitte, altı. El-İngiliziyetu lugatun sa'betun. İngilizce zor bir dildir. Seb'a, yedi. Eente raculun ganiyyun. Sen zengin bir adam mısın? La, hayır. Ana raculun fakirun. Ben fakir bir adamım. Semaniye, sekiz. El-Kahiratu medinetun kebiratun. Kahire büyük bir şehirdir. Tis'a, dokuz. Ente muderrisun kadimun. Sen eski bir öğretmen misin? La, hayır. Ana muderrisun cedidun. Ben yeni bir öğretmenim. Aşara, on. Ahamidun dalibun keslanu. Hamid tembel bir öğrenci midir? La, hayır. Huve dalibun muctehidun. O çalışkan bir öğrencidir.